Arkadaşlar herkese merhabalar. Söylediğimiz gibi Fiat Fiorino aracımızı satıyoruz. Abi Yusuf abi Ankara'dan geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Yusuf abi Ankara'da esnaf, e, galeri işi yapıyor. Araba alıp satıyor. Arabayı şimdi geldi bir baksın, etsin. Ondan sonra fiyatı konuşacağız. Sonra notere gideceğiz. Gelin hep beraber videomuza devam edelim.
Kapılar.
İstediğin gibi incele abi. Gönlün nasıl istiyorsa öyle yap abi. Araba.
Abi arabayı bir çalıştırabilecek misin? Arabayı bir aynen bir çalıştırsana bana.
Arabayı mı çalıştırayım? Anahtar kimde?
Al.
Galerici usulü mazotumuz dipte.
Gaz ver abi arabaya. Benim sabit tut abi gazı. Ver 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 sabit gaz ver. Tamam bırak. Tamam abi, arabada bir sıkıntı gözükmüyor şu an için.
Abi araba söylediğim gibi, yani arabada hiçbir boya yok dediğim gibi, yani istersen ekspere gidelim beraber, istediğin yere gidelim.
Aynen araba, evet, söylediği gibi temiz. Yok, ekspere gerek yok.
Abi zaten galerici olduğu için arabayı çok da incelemedi.
Ekspere aynen gerek.
Patır patır. Bu bir şey dedin.
Araba dediğin gibi çıktı.
Ne, neydi o dedin?
Ne?
Ee,
Sadece arabanın e, enjektör bakımı yapılması gerekiyor bu arabaya.
enjektör bakım yapılması gerekiyor.
Evet.
Onun dışında başka bir şey yok.
Başka da bir şey yok. Yok, başka problem bir şey yok.
Arkadaşlar onu da ben bilmiyordum. Şimdi abi anladı herhalde. Enjektöründe ufak bir sıkıntı varmış. O da e, bin iki bin lira bir şey tutuyormuş galiba.
Aynen öyle. bin lira iki bin lira o civarda bir parayla hallolur.
Öyle bir şey tutuyormuş.
Yani bir ayar yapılması gerekiyor. Temizlik yapılması gerekiyor.
Evet, abiyle biz telefonda bir fiyat konuştuk arkadaşlar. Ben arabaya üç yüz elli bin T L yazmıştım. Abi de bana ne vereceksin abi söyle.
üç yüz otuz bin vereceğiz abi.
üç yüz otuz hayırlı olsun.
Evet, üç yüz otuz bin lira hayırlar.
Hayırlı olsun abi. Arkadaşlar söylediğim gibi bu arabayı alan arkadaşa iyi bir indirim yapacağım demiştim.
Hayırlı
O yüzden indirimi de yaptık. Benim gönlüm isterdi ki böyle e, bizim takipçilerimizden bir kişi alsın. Arabam hakikaten çok temiz. Ama es- galerici
Niye kardeşim? Galericiler insan değil mi?
abi sen bizim takipçi değildin.
Takip ederiz.
Sahibinden nokta com'dan buldun bizi değil mi?
Aynen.
Evet.
Aynen.
Artık takipçimiz oldu.
Evet güzel.
Vallahi bilmiyorum, piyasa artık ona dönmüş.
Bittiğinde ilanı, ilanını atarım sana, görürsün.
Hatta bir de şey muhabbeti var. Arabada ekstralar var. Sen de öyle yapıyor musun abi?
Yok biz ya bu arabanın,
Kaç gündür Fiorino, ben bu aracın şeyine çok baktım abi. En dolusu premium paket var.
evet.
Ona baktım. Arabaya altı yüz elli bin yazmış.
Ya onlarla bunlar kıyaslanmaz. O onlar e, fabrikasyon orijinal camlı koltuklu modeller. Onlarla bunlar kıyaslayamazsın. Bu panel van ticari araç.
Yok. Adam altı yüz elli yazmış. E, diyorum ki tamam abi alayım. Diyor ki arabada diyor şey var diyor. Ekstra var. Ekstra ne diyor? Ekstra. Hatta bir iki tanesi fırça attı bana. Ruhsat arabada.
Ruhsat yanında mı, arabada mı?
Ne diyecektim? O konu da dağıldı gitti. Neyse arkadaşlar hep beraber şimdi gelin notere gidelim. Evet dostlarım, notere geldik şimdi. Noterde kapatmak zorundayım. Burada çekimler yasak biliyorsunuz. Arkadaşlar aracımızın noterden satışını verdik. Şimdi işlem bitti. Abiyle e, pazarlığı zaten az önce bitirmiştik.
Çıktı, Allah razı olsun. Dediğimden hariç bir şey çıkmadı. Aracı da gönül rahatlığıyla aldık.
Eyvallah abi. Arkadaşlar söylediğim gibi araca üç yüz elli bin T L yazmıştım.
Evet.
Aracı e, bizi izleyip gelen takipçilerimizden bir kişiye uygun verecektik. Ona da yaklaşık yirmi bin T L uygun verdik. Doğru mudur abi? Pi- Piyasa şartlarından
Evet, doğrudur abi. üç aşağı beş yukarı piyasa şartlarından birazcık daha yirmi bin lira uygun.
yirmi bin lira en az uygun aldın. Doğru mu?
Doğrudur.
Kanalımızda ilk satışımızı yapmış bulunuyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Abiye hayırlı olsun. Araç Ankara'ya gitti.
Çok teşekkür ederim.
Almak isteyenler Ankara'da neresi?
Çok sağ olasın. Ankara ikinci el otomotiv. Otonomi Galericiler sitesi.
Artık gidip oradan alacaksınız. otuz lira mı verirsiniz üstte? kırk lira mı verirsiniz?
Bakalım yarın.
elli lira mı verirsiniz? Artık orası onda.
Nasiptir.
Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.